Herkese merhaba arkadaşlar. Artık size yeni bir inceleme ile geldim. Bugün de bir sürü inceleme var ya. Bekleyin. iPhone on bir iOS yirmi altı ile geldi. Öf ya, normalde ben iOS on sekiz kullanırdım da. Çünkü on birde iOS yirmi altı kullanırsanız ne olacağını siz de biliyorsunuz bence. Telefona alevler <laughs> çıkacak. Saptanmış. Ben arkadaşlar yapıyorum. Yine hemen internete bağlanayım. iPhone etkinleştirilmesi bir hafta, bir, <clears throat> bir, birkaç dakika sürebilir diyor. Şey, çok mutluyum ya. Bekleyin bir arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Face I D'yi ayarlıyorum. Genç mi, yetişkin mi, çocuk mu diyordu. Abime sordum. Çocuk yapabilirsin, bir şey olmaz dedi. Şimdi korku oyunlarında falan sınırlama yaparsa çok kötü olur. Tabletimle aynı olsun şifresi. Telefonun. Arkadaşlar telefonda o kadar yansıma yapıyor ki telefondan görebilirsiniz beni. Telefon olmak üzere herhalde. Tap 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 tap.
Gökyüzünün
Gökyüzünün renkleri gün batımına karışır.
Gökyüzünün renkleri gün batımına karışır.
Erkek olsun. Hey Siri, hava nasıl? Hey Siri, hava nasıl?
Hey Siri, mesaj gönder. Hey Siri, üç dakikalık sayaç ayarla. Hey Siri, eve yol tarifi. Hey Siri, müzik çal. Tamam oldu. Siri de hazır. Şimdi iPhone'a hoş geldiniz. Oldu! Kılıfını takalım. Kılıf olmadan kullanılmaz. Ha, iOS yirmi altı yapmamış daha. Herhalde. Evet. Daha yapmamış. Ve kamerası açık şu an. Şarjım kaç? altmış sekiz. Arkadaşlar artık videolar çok daha kaliteli olacaktır. dört K altmış F P S gelecektir videolar. Çünkü külüstür tabletten değil. iPhone on birden çekeceğiz. YouTube'u yükleyelim ilk önce. Arkadaşlar YouTube'suz telefon olmaz. YouTube indir. Bekleyin. Arkadaşlar telefon devam ediyoruz. Az önce bir şey olmuştu. Şimdi YouTube'u ayarlayalım. Tamam. Şimdi YouTube'u yükleyelim. YouTube. YouTube. Şu anlık hiçbir şey indiremiyorum arkadaşlar. Çünkü şu an telefon hesabı yok. Hesap kurmam lazım. Hiçbir şey yaramıyor. iPhone'ların bu özelliği çok kötü. Neyse şu anlık böyle kullanacağım. Arkadaşlar tele bu kadardı video. Bay bay.